Rüyada örgü ipi görmek huzurlu ve sevgi dolu bir evlilik demektir. Rüyayı gören kişinin çok güzel bir evlilik hayatı olacağına işaret eder. Rüyada örgü ipi görmek ne anlama gelir? Rüyada örgü ipi görülmesi hanenin huzurlu olması ve güzel bir evlilik demektir. Rüyada örgü ipi görmek ne demek, neye yorumlanır? Rüyada örgü ipi görmek rüya sahibinin güzel ve huzurlu bir hayatı olduğunu gösterir. Rüyayı gören kişi bekarsa seveceği biriyle evlenecektir. Rüyada renkli örgü ipi görmek. Rüyada renkli örgü ipi görmek iyi haberler almak ve ferahlamak demektir. Rüya sahibinin içinden çıkamadığı bir durum varsa bu durumu düzeltir ve daha iyi bir hayat yaşar. Rüyada örgü ipi görmek başarılı ve kazançlı bir iş hayatına da yorulabilir. Rüyada mavi örgü ipi görmek. Rüyada mavi örgü ipi görmek sıkıntı ve zorlukların sonunda iyilik ve umut olduğunu gösterir. Rüyasında mavi örgü ipi gören kişiler uyumlu ve enerjik olarak da rivayet edilirler. Rüyada beyaz örgü ipi görmek. Rüyada beyaz örgü ipi görmek kişinin içsel dünyasına işaret eder. Rüyasında beyaz örgü ipi gören kişiler huzurlu ve sakin bir hayat arayışında olur. Rüya sahibi zihinsel olarak temizlenir ve olumsuz düşüncelerden de kurtulur. Rüyada yeşil örgü ipi görmek. Rüyada yeşil örgü ipi görmek hayalini kurduğunuz yaşama bir adım daha attığınızı gösterir. Rüyayı gören kişi için bu rüya para anlamına gelir ve kazanç ile ilişkilendirilir. Rüyada pembe örgü ipi görmek. Rüyada pembe örgü ipi görmek ortaya koyulan çalışmalarda başarılı olmak ve kariyer basamaklarını tırmanmak demektir. Rüya sahibi işinde bir üst mevki terfi eder ve geliri de buna bağlı olarak artar. Rüyada kırmızı örgü ipi görmek. Rüyada kırmızı örgü ipi görmek çok yakın zamanda romantik bir aşk yaşamak demektir. Bekar olan kişiler yakın zamanda aşık olabilir, evli kimseler ise eşleriyle duygusal günler yaşayabilir. Rüyada sarı örgü ipi görmek. Rüyada sarı renk bir örgü ipi görmek iyi yatırımlar gerçekleştirmek ve hayal edilen hayata yaklaşmak demektir. Rüyasında sarı örgü ipi gören kişiler hassas ve duygusal kimseler olarak da rivayet edilirler. Rüya sahibi hayalperest olabilir. Rüyada siyah örgü ipi görmek. Rüyasında siyah örgü ipi gören kişiler gizemlidir ve henüz ortaya çıkmamış bazı sırları vardır. Rüyayı gören kişinin hayatında karar vermediği bazı durumlar da olabilir. Rüyada siyah örgü ipi görmek belirsizlikten kurtulmak anlamına da gelebilir.